Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan daha bir yeni görüntüler geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu yeni görüntüleri görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.